Sal savaşları başlıyor.
Evet canlar, açık denizlerde salımızı büyüteceğiz ve en büyük gemiye sahip olacağız.
Yes.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum bak, oyuna başla diyor. Dokunarak başlıyoruz. Dokundum. Başlayabilir miyiz? Şu an bir salın ortasındayız.
Hadi başlasın.
Bak görüyor musun? Bu küçük salın ortasındayız.
Tamam.
Böyle böyle sala adamlar toplayacağız. Aynı zamanda böyle birleştirebiliyoruz salımızı dostum.
Aa. Bu iyiymiş.
En büyük salı yapmaya çalışacağız canlar. Çünkü düşmanlar var. Aynı zamanda hazineleri falan da toplayacağız.
Çok iyi.
Güzel güzel. Boz çıktı derken biz daha yeni geldik ya.
Hayır dur, şurada eleman vardı bir tane.
Bir dakika.
Şuradaki elemanı al.
Salımızı canlar büyütmemiz gerekiyor. Şu an iki tane askerimiz var. Büyük şeyler gelirse çok sıkıntı. Şunlar ne? Pervane falan bir şeyler var.
Eleman.
Onlar alabiliyoruz mu şunlar acaba ya?
Aa, yoksa şey mi alıyor?
Salı şöyle büyüteyim. Düşman mı bilmiyorum canlar. Oyunu yavaş yavaş çözeceğiz. Bak güzel. Şunu da şöyle ekleyebilir miyim? Mükemmeliz.
Evet, oradan hazine.
Pervane bize zarar veriyor mu acaba ya? Onu bilmiyorum.
Evet, onu bilmiyoruz artık.
Canlar güzel. Bayağı adam topladık. Yakınımızda da boss var ayrıca. Ama şu an boss'la savaşacak kadar güçlü değilim.
Ay hayır.
20 canım var çünkü. Biraz böyle küçük düşman. Bu büyük.
Ah.
Bir dakika, o büyük mü?
Büyük o kaç kişilik, içi çok.
O büyük dostum, kesinlikle yaklaşmamamız lazım. Boss'a da yaklaşmayalım. Canlar büyütebildiğimiz kadar büyüteceğiz.
Beni de al, beni de al diyor.
Güzel, mükemmeliz, mükemmeliz canlar. Şu an 25 canımız var, 30 canımız var, 30 da atak gücümüz var.
Sen kimsin?
Reklamlı ya. Bedava diyor, kostüm alabilirsin reklamla diyor.
Kostümü ne yapalım ya?
Mükemmel, mükemmel.
Biz savaşacağız.
Şu an 35 olduk canlar. Bu ne?
Ne verdi?
Aa, hazine. Hazine haritası bulduk. Alt tarafta diyor, bak görüyor musun? Mükemmel. Bu ne?
Evet.
Hem adam kazandık. Reklamlı mı bu? Hayır, biz normal olan alamıyor muyuz ya?
Neden vermiyorsun?
Ha, aldık, tamam. Hem bir tane adam aldık canlar, hem de para aldık.
Aa.
Şu an bayağı güzel gidiyoruz da sanki salımız küçük gibi dostum.
Bir ada aldık, bir adam aldık.
Bu ne? Buradan mı bulduk? Bir şey mi bulduk? Ay, burada düşman var sanki. Reklamlaymış, problem yok.
No, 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 no.
Canlar şu ana kadar bence güzel gidiyoruz. Salımız sadece biraz genişletmemiz gerekiyor.
Kara bulamadık.
Bu ne?
Sen kimsin?
Ya o biri mi? Bence o biri, biliyor musun?
Kimsin sen?
Bir dakika, şunu yenemem. Yenerim artık. 40 gücüm var ya. Gel bir dakika, 25 onun gücü dostum, ben onu yenerim.
Allah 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 Allah.
Ne oluyor? Şu an bir şey söyleyeyim, benim böyle askerlerim olduğunu bilmiyordum. Çok güzel.
Çok iyi.
Birinci şeyi, görevi tamamladık canlar. Gücümüzü, damage'imizi, canımızı, her şeyimizi arttıralım. Mükemmeliz.
Ya topla topla, onlarınkinin hepsini topla. Bütün parçalar bizim olmalı.
Güzel, güzel. Gemimiz bayağı böyle değişik olsa da canlar hepsini topladık. Mükemmeliz.
Bu sal tuhaf sal. Başka bir sal.
Yani bulduğumuz parçalar aslında güzel yapabiliriz de bayağı canımız oldu dostum.
Bu sal başka sal.
Baksana 56 canımız var. <laughs>
Cıngılı daşlı sal.
Canlar bilmiyor senin söylediğin şarkıları.
Hayır.
Boss var.
Siz bilmezsiniz ama anneniz babanız bilir.
Hayır, boss var dostum, bir dakika, boss'a doğru.
Ne yapayım boss'u?
Aa, bunlar yenebilir miyim?
Aa, bunlar var.
Güzel, bunlar da yenerim.
Tabii canım, onları yeneriz orada. Siz kimsiniz ki?
Canlar şu an bizim adamlar niye böyle silahları var? Bizim adamlar aşırı güçlü dostum.
Ne güzel işte, tam şu parçaları şu taraftan al.
Alt tarafta da biri var, ona da gideceğim. Bayağı şu an ilerideyiz canlar. O parçaları şuraya eklemek istiyorum ya.
Hop, aynen.
Tam böyle yapboz yapar.
Kır kır kır. Hayır, çok kötü yaptın.
Çok kötü ekledi o parçayı oraya. Bir dakika, şurada düşmanlar vardı.
Araya nasıl ekleyeceksin?
Pembiş düşmanlar vardı. Hiç önemli değil ya. Benim de salım böyle olsun dostum. Yapacak bir şey yok.
Şurada kara parçası var. Gelin buraya.
Güzel. Şu an bunlar da rahat yenerim de sizin ateşiniz uzanmıyor ama ne oluyor?
Uzanıyor uzanıyor. Gitti bak. Nerede kara parçanız?
Şu an emin değilim de bayağı iyiyiz dostum. Canlar boss'u da yeneceğiz. Şu an beklediğimden çok daha iyi durumdayız.
Şurada bir kara parçası var. Şu arayı bir doldur ya.
Onu da alalım. Onu da alalım dostum. Hepsini şuraya. Güzel. Tam o arayı doldurduk.
Ya sen tuhaf bir harf yaptın yani.
Şuradan hızlı bir şekilde elmas alalım canlar.
G'nin sanki kulpu aşağı inememiş gibi.
<laughs> Amacım harf yapmak değil ki.
Yani G olamamış gibi.
Amacım harf yapmak değildi. Bak şunu da şu araya şöyle.
Ya boş ver, harf yapmak değildi ama. Hayır!
Şu arayı dolduramam bence, biliyor musun? Çok zor o arayı doldurmak. Bak o ara boş kalsın, hiç problem değil.
Düşmez değil mi bunlar?
Düşmezler, düşmezler dostum. Ama şu an canlar 96 canımız var. En büyük sal bizim, ben boss'a doğru gidiyorum.
Emin misin en büyük biziz?
Boss mu bu? Boss, aynen boss. Ama şu pervaneden bizde yok ya. Bak boss'u çok rahat yenebiliyoruz dostum da o pervaneyi alsak ya. Güzel.
Yok mu bizde?
3. bölümü de tamamladık. Bizde yok dostum.
Demek ki o pervaneler alınabiliyor.
Bir daha görürsek alalım. Bak şuradaki insanlar, bayağı insan var burada.
Gelin buraya.
Şu alt tarafta da kal.
Hepiniz nereden indiniz gel.
Seni de bir yiyeyim dostum. Seni de bir yeneyim. Sol altta canlar şey var.
Siz de gelin.
Onu unutmayalım bak. Şunu alabiliyor muyuz şuraya?
İşte alabiliyorsan al onu oraya.
Hayır, bunlar reklamlaymış dostum ya. Güzel bak, sol altta kalan düşman askerleri almak istiyorum. Düşmanlar değil. Daha doğrusu help help diye yardım isteyenler alacağım. Buradalar dostum.
İmdat!
Aynen imdat diyorlar. Bunu alayım. Şunu şuraya ekleyelim.
Hop. Ya yine çok kötü ekledin ya.
Yine çok kötü ekledik. Şunu şuraya ekleyelim. Bu güzeldi. Şu an canlar 128 hatta 135 canım oldu. Bayağı insan varmış.
Topla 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 topla.
Bu haritada beni yenebilecek bence başka şey yok. Sal yok, biliyor musun? Şu an gayet iyiyiz.
E biz boss'u da yendik. Kim kaldı?
Daha geliyor dostum. Kademe kademe güçlüleri geliyor. Bence güçlenecek. 158 kaç olacağız şu an dostum? 165 olduk. Güzel, bunlar basit mesela.
Siz kimsiniz? Gelin buraya.
Bunlar basit ama benim şeyimde, teknemde şöyle bir şey yok bak. Adamlarda mıknatıs var, pervane var.
Dönen aynen.
Bizde öyle bir şey yok.
Neden?
Bilmiyorum.
Niye vermiyorsunuz bize?
Bize vermiyorlar dostum. Burada bu ne? Şu an çok güçlüyüz.
Tabii çok güzel.
Şunları toplasın.
O mıknatısa giremiyor muyuz mesela?
Yukarıyı da toplayacağım. Mıknatısı da alacağım dostum.
Al o zaman, başkaları gelir alırsa ne yapacaksın?
Hepsini alacağım ama almaz ya. Hayır, almaz herhalde. Alır mı başkaları?
Ha sen öyle san. Bırakmışlar gitmişler, neden almasınlar ki?
Canlar kimse gelmeden benim şu an baksana salda asker koyacak yer kalmadı. Şunu alayım şöyle tam ortaya ekleyeyim böyle.
Koy mıknatısı. Koy mıknatısı oraya.
Hop. Şu an mükemmeliz dostum.
Bak nasıl çekiyor, gördün mü?
Mıknatıs dediğin gibi o işe yarıyormuş. Boss var. Boss'a gideyim ben direkt. Bosslar daha mantıklı. Boss çıktık da boss'u yenelim dostum. Başka şeyle uğraşmayalım. Bu pervanesini alabilirsek pervanesini alalım.
Boss bu mu? Sen misin?
Ama çok güçlüyüz. Bak tek seferde yeniyorlar. Adamlar hiç uğraşmıyor.
Alamıyoruz ama.
Pervane de buluruz dostum, merak etme ya. Bu ne? Bir boss daha geldi. Gelsin. Biz yeneriz onu direkt.
Şu elemanları toplasaydın da yerdeydin.
Bizim 200 canımız var. Onun 90 canı var dostum. Tabii ki biz yeneceğiz.
Ama vermiyor o şeyi, bize vermiyor.
<laughs> <laughs> Canlar bilmiyorum, şu an aşırı güçlüyüz. Bir sürü şey kazandık. Ne oldu?
Ne yapacağız şimdi?
Upgrade yapalım. Şu an ne yapıyoruz bilmiyorum dostum. Güzel. Tam bonus level.
Gel. Geleni indireceğiz. Şunlara at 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 çıkmasın onlar.
Aa, geleni mi indireceğim? Güzel. Şöyle nasıl indireceğim? Yani çok emin değilim. Gelen indiririm diye düşünüyorum.
İndiremiyorsun.
Tutturamıyorum ama. Ben niye tutturamıyorum bunlara?
İndiremiyorsun. Başka türlü mü oynaman gerekiyor acaba?
Şu an bilmiyorum dostum. Ben tutturamadım. Beni yendiler ya. Bonus bölümü de doğru düzgün yapamadan kaybettik. Güzel dostum, oyunu öğrendik en azından, tamam mı?
Sen baştan mı?
Güzeliz baya. O bölümü bitirdik dostum. İkinci levele geçtik.
He. Ben de yenildik diye başa mı sardık?
Hayır hayır, yenilmedik. Şu an ikinci haritadayız canlar. Oyunu öğrendik. Mesela pervane falan görürsek, mıknatıs falan görürsek direkt alalım bak. Diğerlerine kaptırmayalım.
Göremiyoruz, vermiyorlar.
Şöyle gezelim ya aslında.
Yok, hediye paketi.
Yani yukarı taraflara çıkalım, ortalarda gezelim. Şu an 20 canımız var da hiç salımızı genişletemedik.
Paketi.
Baksana askerler bir arada kaldı. Güzel.
Ha, şunları gel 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 bak.
Aslında <laughs> hiç genişletmeden dostum direkt yapsak mı acaba?
Yandan. Hayır, sığmayız.
Bu güçlü değil mi? Bu bayağı güçlü.
Hayır, nereye gidiyorsun?
Adamın pervanesi falan var.
Geliyor, kaç.
Gelme lütfen, bizim peşimizi bırakın. 28 canım var.
Bossmuş.
Boss niye bizim peşimizde?
Ya boss. Allah aşkına git.
Pervanesi var. Seni yenebilir miyiz?
Aa, siz ikiniz karşılaşın.
Seni de yenemeyiz gibi ya.
Bizi bir salın.
<laughs> Biraz sonra güçlenince geleceğiz de hiç ortada alacak bir şey yok, farkında mısın?
Yemişler hepsini.
Bence de yemişler hepsini, biz geride kaldık.
Hepsini yemişler.
Seni yeneriz.
Ay.
17 canım var, güzel. Onu almadı değil mi? Onu alamadan yendik.
Alamıyor, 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 alamıyor.
Onu bizim almamız lazım.
Nanik, nanik. Alamadık ki, alamadık ki, alamadık ki.
Onu bizim almamız lazım dostum.
Bir kaldık.
Aa güzel. Tamam, bir kaldık biz ama şu an çok az canımız kaldı ama biz yendik değil mi dostum?
Biz de alamıyoruz.
Hiçbir şey de kazanmadık ha onu yendik diye.
Aynen, biz niye uğraştık peki onunla?
Onu mayın mı bu? Buna basmayayım değil mi dostum? Patlarız.
Mayını biz alabiliyor muyuz ya? Her bulduğumuzda da ne bileyim gitmek de bilemiyorum.
Her bulduğumuzu almayalım. Şu an uçsuz bucaksız denizlerdeyiz canlar. En azından şöyle güzel şeyler toplayalım diyorum da bu bölüm zormuş. İkinci levelde çok zorlandık.
Yok yok. Hiçbir şey vermeden nasıl büyüyebiliriz acaba?
İkinci bölümde aşırı zorlandık canlar. Güzel güzel, bir tane kara parçası buldum. Onu ekleyeceğim dostum. Bir tane asker, yavaş yavaş gelişeceğiz. Ya güzel bir asker daha.
Heh.
Boss'la savaşsak mı acaba diyeceğim de boss'a gücümüz yetmez ya.
Ay geliyorsa hayır ya, boss. Boss'a henüz gücümüz yok. 30'un üstündeyken boss.
Bence de dostum. 30'un üstündeyken yaklaşabiliriz de şu an etrafta ne asker var ne kara parçası var, çok zorlanıyoruz.
Hepsini boss yemiş.
Bence de dostum, hepsini almışlar, çok güçlen.
Hiçbirini bize bırakmamış. Peki bunlar niye geri doğmuyor mu?
Çok güçlenmişler. Ya da yeni bir şey gelmiyor şu an. Dediğin gibi boş boş geziyoruz ya.
Bu da savaş ya.
Canlar şaka gibi.
Sal savaşıydı hani bu.
Ben boss'a gidiyorum. Belki boss'u yeneriz diyorum. Onu yenemeyiz dostum ya. O çok güçlü.
Kaç o?
O bayağı güçlü dostum.
Kaç olmuş o? Kaç oldu sen yemişsin hepsini.
Kaç oldu bilmiyorum da şu an hiçbir şeyler de bulamıyoruz.
Kaç oldu?
Tamam mı? Yukarıda bir asker daha görmüştüm. Ona doğru gideceğim.
Yukarıda asker mi var? Yemiş hepsini.
Boss var. Boss'u da yiyemeyeceğiz. Hayır, yeni biri de yok.
Yok ya, boş boş geziyoruz ya.
Kimseyi yenemiyoruz biz. Boss'la savaşmaya karar verdik çünkü haritada hiçbir şey yok. En azından canını azaltırsak tekrar doğduğumuzda bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. O bizi her türlü yenecek ya.
Yenecek, yenecek.
Bak son bir asker kaldı. Şunlar alsa...
No, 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 no.
Bana geri bir tane şey verecek misin? Tekrar dene diyor. Tekrar deneyeceğim de hiçbir şey. Bir dakika ya. Ünite alabiliyor muyuz? Aa, paramız var. Bunlardan alsak upgrade yapıyormuşuz. Alamıyormuşuz.
Ya bizde yok ama bunlar.
Yani kendimize takabiliyor muyuz?
Ha tak.
Aa güzel. Güzel. Paramız var bizim. Paramız var. Tak.
Bak.
Büyüt ama şeyi yok ki. Büyüteyim de şeyimiz yok dostum ama.
Büyütülüyormuş. Tamam anladım. O dediklerinden yok.
Askerimiz yok. Üçüne asker koymadıktan sonra bir şey yaramaz ki büyütmek.
Olsun sen büyüt. O şeylerden takamıyor muyuz? Hepsini buraya harcama.
Takamıyoruz dostum. Hepsini bundan harcıyoruz. Askerlerimiz yok. Askerlerimiz olmadıktan sonra kocaman gemimiz olsan ne olur?
Niye arayı böldü ki orayı?
Bilmiyorum. Oraya parça yaptı. Canlar hiç askerimiz yok. Bir şey yarayacağını düşünmüyorum ya. Başla dostum başla. Hani büyüttüğüme ne oldu?
Aynen o salımız ne oldu?
Bize büyüttüğümüzü bile vermedi. Mayına basınca ne oluyor? Oyunu artık böyle deniyorum. Bir şey de olmadı.
Patladık ne oldu? Büyüttüğümüzde vermedin.
Büyüttüğümüzde vermedi.
Patladık da.
Dediğin gibi patladık da işte bir şey bulamıyoruz. Pervane bulsak en azından pervaneyi denemek istiyorum da pervane de bulamıyoruz. Boz çıktı.
Boz çıkmış. Boz çıktı, her yeri yiyor zaten. Çıktı da ne oluyor?
Biz hiçbir şey bulam. Bir dakika şunlar. Boz mu o ya? Hepsini o almış ki ben nasıl yeneceğim onu? Şu sarıyı yenebiliyor muyum? 15'im, onu da yenemiyorum. Ben kimseyi yenemiyorum. Canlar ikinci bölüm çok zorlaştı.
Böyle oyun olmaz.
<laughs> Birinci bölümü güzeldi. İkinci bölümü çok zorlaştı. Devamı gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.